Öfke duygusunu hissetmek kötü bir şey değilse neden bu kadar hırpalanıyoruz?
Şu bir duyguyu hissetmekle onu yansıtmak arasında, yaşamak arasında fark var. Yani bir duyguyu hissedebiliriz ama bunu nasıl yaşayacağımız konusunda bir sürü seçim hakkımız, tercih hakkımız var. Öfkelendiğimizde birisine şiddet de gösterebiliriz. Fiziksel ya da sözel bir şiddet uygulayabiliriz, hakaret edebiliriz, küfredebiliriz. Ya da başka bir, hani bir canlıya zarar vermeyebiliriz ama gideriz diyelim bir tabak kırarız ya da ne bileyim bir şey yaparız, bir duvara yumruk sallarız. Yine de bir şiddet eğilimi vardır. Yani fiziksel olarak biz bunu ifade etmek isteriz. Ya da bir şekilde o öfkeyi sindirmeye çalışırız. Tam tersine hiç öfkelenmemem lazım. Benim bunu hiç yansıtmamam gerekiyor. Öfke çok kötü bir duygu. Bunu yaşamamam lazım. Çünkü bunu gösterirsem insanlara zarar verebilirim, haksızlık yapabilirim diye bu duygudan fersah fersah kaçabiliriz. Bu ikisinin ortasında ise aslında öfkeyi hem duyup hem ideal bir şekilde yaşayabileceğimiz bir yer de var. Bu da öncelikle bir olay karşısında öfkemizi dozunu ayarlamaktan geçiyor. Biz bir olaya ne kadar öfkeleniyoruz bunu ölçebiliriz. Bu olay bu öfkeyi hak edecek bir olay mı? Yani üçlük bir olaya ben onluk bir şekilde bir öfke duyuyorsam, evet öfkelenmeye üçlük olarak hakkım olabilir ama onluk göstermeye, onluk duymaya da aslında hissetmeye de hakkım yok. Hakkım olmaması bana zarar vermesi noktasında. Çünkü ben üçlük bir olaya onluk bir şekilde öfke hissettiğimde bile, sadece hiç yansıtmadığımda bile aslında o öfke duygusu bana bir süre sonra zarar vermeye başlıyor. Çünkü tek başına kalmıyor. Belki içerisinde nefreti getiriyor, sonrasında bir birikimi getiriyor. O kişiye karşı kötü niyetleri, kötü bakışları getirmeye başlıyor. İlişkimi belki kopartma noktasına getirebiliyor ya da en azından zayıflatabiliyor. Benim burada dikkat etmem gereken şey öfkem neye karşı ve bu dozda olmayı hak eden bir öfke mi? Aslında karşımdaki insana mı öfkeleneyim şu anda, bu konuya mı öfkeliyim şu anda, yoksa bunların arkasına başka şeyleri de zincirleme bir tamlama gibi getiriyor muyum? Bunlara dikkat etmek. Bunu o anda yapabilmek bazen çok mümkün olamayabiliyor. Yani düşünsene gözün dönmüş, böyle tam öfkeden işte yanakların kızarmış, belki neredeyse kulaklarından duman çıkacak bir haldesin. O anda durup da ya bir dakika ya, yani hani ben büyük, büyük bir olgunlukla niye öfkelenmiştim aslında? İşte ya karşımdakine de haksızlık etmeyeyim, şöyle yapmayayım dememiz çok mümkün olmuyor. Bu tahlil kısmını öfke anında yapamayız ama öfkemizi davranışa dökme noktasında en azından uzaklaşma yöntemini tercih edebiliriz. Biz buna öfkeni tutmak, hani Kur'an'ın tabiriyle öfkeyi tutmak diyoruz aslında. O öfkeyi tutup onunla yani elinden tutup tabiri caizse biraz o ortamdan uzaklaşmak, onunla yalnız kalmak, o öfkeyi biraz anlamlandırmaya, orada sakinleştikten sonra gayret etmek, arkasından gelip öfkenin kaynağı her kimse ya da olay neyse o olayı gelip ondan sonra konuşmak, çözmeye çalışmak, yine öfkemizi yansıtmak. Ama ben bu sakinleşmeyi yaşadığımda bir haksızlık etme ihtimalimi ortadan kaldırmış olurum kendime ya da bir başkasına. Çünkü yutmak da bana haksızlık demek. Kendime ya da bir başkasına haksızlık ihtimalimi ortadan kaldırabilirim. Haddimi aşma ihtimalini fiziksel olarak ya da sözel olarak haddimi aşma ihtimalini ortadan kaldırabilirim.
İletişimi kolaylaştırabilirim. Meselede anda kalabilirim. Dolayısıyla o andaki problemi çözme ihtimalim kolaylaşır ve bu ne demektir? Öfkem işe yarıyor demektir. Yani evet, ben öfkelendim, bir şeylerin anormal gittiğini gördüm hayatımda, bana dokunan bir şeyleri fark ettim ve bu öfkemi uygun bir şekilde dile getirdim ve bunun kaynağını çözdüm. Kendime de saygı duydum, bunu unutmadım, görmezlikten gelmedim. Öfkelenmemelisin diye kendime bir böyle bariyer koymadım ama karşımdaki insana da bunu ideal bir biçimde yansıtmaya çalıştım. Şunu kabullenmek lazım yalnız. Öfkeyi her zaman böyle ideal olarak yansıtamadığımız zamanlarda olacak. Yani keşke mümkün olsa, değil mi? Hepimiz bu olgunlukta olsak o anda hemen uzaklaşmayı tercih edebilsek, peygamber sünnetini yerine getirebilsek, çatışma anlarında, kavga anlarında, gerek karı koca arasında, gerek anne baba ilişkileri, gerek dostluk ilişkilerinde, ortaklık ilişkilerinde, her türlü ilişkide bu söz konusu olabilir. Trafikte bile. Ama bunu o anda yapabilmemiz çok mümkün olamayabiliyor. Burada kendimize tabii ki yani yanlışımızı kabullenmek, sorumluluğunu almak da gerekiyor. Onu onarma biçimlerine de girmek gerekiyor. Ama bunun yapsak dahi en azından mesela ondan 5'inde ben öfkeyi yönetebilmeyi, idare edebilmeyi öğrenebilsem yine de kârdır diye düşünmek ve geri kalanlardan da biraz analiz yeteneğimizle, analitik zekamızla nasıl yönetebilirim, neye öfkeliyim konusunda adres çıkarmaya çalışmak.